Evet arkadaşlar, Finance with Izzy kanalının yeni bir podcast'ine hoş geldiniz. Ben Izzy. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar, aslında bugün biraz geç kaydediyorum bunu ki yarın dinleyebilirsiniz diye. Öncelikle dinlemeye başladığınızda Cuma sabahı olmuş olacak. Herkese günaydın. Herkese iyi bir gün, sonra da iyi bir hafta sonu diliyorum. Ben 3-4 gündür biliyorsunuz son podcast'imi yaptığımda zaten havalimanından yaptım. 3-4 gündür bir tatildeydim. Hem iş hem tatil karışıktı. Ve piyasalar bu arada bayağı bir belirsizlik ve bugün itibariyle de çöktü diyebilir miyiz? Bence rahatlıkla çöktü diyebiliriz. Bugün niye bu kaydı yapıyorum? Yorgun, argın. Çünkü sizlere biraz ayna tutmak istiyorum. Biraz da fikirlerimi söylemek istiyorum. Çünkü son birkaç gündür bayağı bir insanlara bakıyorum, kanallara bakıyorum, yayınlara bakıyorum. Herkes ayrı telden çalıyor. Peki gerçekten neler oluyor? Öncelikle bugünkü kapanışa bakalım. S&P 500 1.66, Dow Jones 1.65, NASDAQ 2.29, Russell ise neredeyse 3'e geldi, 2.77 ekside. VIX artı %15, altın da biraz ekside kapattı ama 4200 seviyelerinde. İngiltere borsası ekside ama onun başka nedenleri var. Onu geçiyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman da şu anda 24 saat çalışıyor biliyorsunuz. Bitcoin 99.000, Ethereum 3200, XRP 2032.30, Tether'de 1. Yani Bitcoin ağlıyor. Hatta Bitcoin bana yardım et, bana bir destek ol, bana birileri yardım etsin diye de çığlık atıyor. Açık söyleyeyim, çok coinci olmamakla beraber bu Bitcoin 95 falan kırarsa yani sonrası toparlar ama nasıl toparlar, ne zaman toparlar onu bilemem. Ama Bitcoin'deki durum, resim şu anda kimsenin size söylemediği şeyi söyleyeyim. Herkes Trump'a bakıyor. Bitcoin'i kurtaracak mı, kurtarmayacak mı diye. Bugün düşüşler bayağı bir kötüydü. Büyükler daha az düştü diyebiliriz. Nvidia 3.58. Ama öbür taraftan baktığımız takdirde Celsius eksi %2, IREN %12, CoreWeave %8. Yani eski Bitcoin yeni data center'cılar ve data center'cılarda iki haneli düşüşler varken Archer, Joby'ler neredeyse %8'lerden daha fazla düştü. Red Cat %10. Yani küçüklerin cezalandırıldığı, büyüklerin hafif düzeltme yaşadığı, bana sorarsanız ufak bir düzeltme olan bir piyasa günündeyiz.
Makro olarak bakmak gerekirse Amerika'da hükümet kapanışı son bulmak üzere. Temsilciler Meclisi'nden 30 Ocak'a kadar geçici bir paket onaylandı. Trump anında o gün imzalamasına rağmen bugün piyasa o katalizörle yükselir gibi düşünüldü. Fakat piyasada tam tersi efekt oldu. Hükümet kapanışı devam ediyormuş gibi hisseler ve endeksler düşmeye devam etti. Hatta haber kanallarında bugün baktığımız takdirde hammered dediler. Yani çekiçle düz edilmek manasına gelir Türkçe'de. Hisseler düz edildi. Peki gerçekten neler oluyor? Hükümet kapanışı uzun sürdü. 40 gün. Amerikan sonuçta biz Amerikan hisselerinde oynuyoruz. Amerikan endekslerinde oynuyoruz. Amerikan borsalarında çoğunlukla Amerikalılar oynuyor. Biraz Amerikalıları bilmek lazım. Amerikalılar aylık ne kadar kazanacağını ve aylık ne kadar harcayacağını sabit olarak bilen insanlardır. Çoğunun mortgage evi var. Çoğunun leasingli arabası var. Yani insanlar her ay maaşını alacak ki ayın sonunda da bankalara ev kredisini, araba kredisini, banka kredi kartlarını ödeyebilsinler. Bu gelen nakitle de bankalarda nakit, likit ihtiyaçlarını giderebilsinler. Aslında çok basit bir ev ekonomisi bu. Fakat bu para sonuçta Amerika'da binlerce değil, yüz binlerce değil, milyonlarca federal çalışan var. Bu para gelmeyince bu insanlar bir kere mortgage'larını ödeyemediler. Arabalarının kredilerini ödeyemediler. Kredi kartlarını ödeyemediler. Kredi aldılarsa onları ödeyemediler. Bunun üstüne bir de bu insanlar her ay artan kalan paradan yaptıkları yatırım, yani otomatik olan ETF'lere giden para, yatırım fonlarına giden para, hisselere giden para da gidemedi. Şunu unutmayın. Bir Amerika'da bir kişi 10.000 dolar maaş alıyorsa, 8.000 dolar sabit gideri varsa geri kalan 2.000 dolar nakit olarak cebinde kalmıyor. 12 2000 dolar da yatırımına gidiyor. 401k yani emeklilik hesabına gidebilir, RSA'ına gidebilir. Yani bu para bir yere gidiyor. Bu para 1,5 aydır neredeyse, bir ay 10 gündür ETF'lere gitmiyor, yatırım fonlarına gitmiyor, hisselere gitmiyor. Ve asıl önemlisi dediğim gibi borçlarını ödemedikleri için bankalarda likit sorunu doğmaya başladı. Bir de şunu unutmayın. Biz şimdi Türkler yüksek faiz, yüksek borç, yüksek enflasyon alışık olduğumuz için bizim bankalarımız da buna alışık. Ona göre işlemler yapıyorlar, ona göre çalışıyorlar. 2008 krizinden sonra batıdaki bankalar aşırı düşük faizle işlem görmeye başladı. İnsanlar unuttu. 2008'den önce Batı'da da biraz bankalar yüksek faiz veriyordu. Fakat artık 2008 krizinden sonra o da bitti. O zaman ne oldu? Bankalar yani takribi 17 yıldır düşük faizle, yani insanların bankaya koyduğu paradan para kazanmamalarına dayalı bir sistemle yürüyorlar. İnsanlar bankalara parasını koyacak. Bankalar bunu hemen hemen sıfır faize yakın faizle İnsanların parasını tutup ama bu tutulan parayı üzerinden de bunları kredi, mortgage, leasing vererek de işleterek buradan da aldıkları faizlerle kar etme peşine giden aslında basit bir sistem. Bununla ilgili ben podcast yapayım size. Bu çok daha detaylı işleri var bunun. Sonuç olarak piyasa çöktü. Hükümetin açılması işe yaramadı. Çünkü hükümetin açılması, senatonun onaylanması, maaşların yatmaya başlaması, insanların borçlarını ödemeye başlaması, bu paraların nakit olarak piyasaya akması falan vakit alacak. İki, bence asıl konuşulmayan konu şu. Bunu yakında çok duyacaksınız. İlk benden duyun. Aralık ayında Fed'in faiz indireceğine inanılmıyor. Çok net. Yani bugün Bolsok diye bir Fed üyesi var. Afrikan Amerikalı. Fed'in en senior ve en ekonomist üyelerinden biri yani. Çünkü Fed'in üyeleri arasında ekonomist bulmak biraz zor. Garip ama gerçek. Ve finansçı, ekonomist Harvard mezunu olması lazım. Yani iyi bir ekonomist. Yani onun bir üyenin daha bugün yorumları vardı. Yani Fed'in üyeleri ufak ufak dokunduruyor. Yani faiz indirmeye de acele etmeyebiliriz. Bir ay öteleyebiliriz. Aralık ayında zaten piyasa daha sakin olacak, kapalı olacak gibi. Zaten likidite ekranlarını açacağız. Azaltmayı azaltacağız. Belki bir görürüz şu tarifin etkileri gibi bir hava içindeler. Bakın hava içindeler. Şurada bulabilsem onu daha çevirip koymadım. Koymuş da olabilirim. Bakayım ben size bir dakika. Onu koymuş da olabilirim diye hatırlıyorum. Bu kitabı okumaya başladım bugün. Yarısına gelmedim ama bir 100 küsur sayfa, 120 sayfa falan gitti. Ben gayet de beğendim. İngilizceden okuyorum. Bu Richard Osman'ın Thursday Murder Club diye bir serisi. Türkçe'ye de çevrildi diye biliyorum. Kafa dağıtmak için ben çok beğendiğim, kafa dağıtmak için okuduğum tek kitap diyebilirim. Finans haricinde açık söyleyeyim size. Ben koydum diye hatırlıyorum. Bir saniye. Bunu ben paylaşacağım size. Piyasanın hikayesi bu. Bak ben size söyleyeyim. Piyasa şey yapmıyor. Fed'in de faiz indirmeme ihtimali göz önünde tutuluyor. Ve aylardır süren, Nisan ayından beri başlayan, bana sorarsanız 6 aya yakın süren süper bir koşunun, maratonun sonunda böyle bir Kasım geçirmemize gayet normal olabilir. Bu kadar da abartmaya gerek olmadığına inanıyorum. Tabii doğru zamanda doğru yerde kar aldıysanız rahatsınız. Almadıysanız şu anda ettiğiniz karların gittiğini görerek de çok streslisiniz. Bugün niye bu podcast'i yapıyorum? Çünkü şöyle yorumlar görüyorum. Bu arada arkadaşlar gerçekten yorgunum. Bir kontrol edeyim şunu. Evet, kayıt devam ediyor. Yani şöyle söyleyeyim.
Yorumlar görüyorum. Yok efendim henüz doğru zamanda kar almadıysanız ki bunu diyenler, bakın bunu diyenler size hiç kar alın dememiş kişiler. Piyasa çok şişti, çok yükseldi, buralardan kar alınır dememiş kişiler. Bakın. Tamam mı? Ya işte henüz kar almadıysanız zararlarda da moraliniz bozulduysa düşmüşlerden zarar, hani zamanda kârda olup ama zarara girdiklerinizi satın da vergisel konulardan kurtarın. Allah Allah. Subhanallah. Şimdi yani ben çok kârdaydım. Şimdi zarardayım. Piyasanın düzelmesini beklemeyeyim. Satayım. En azından vergi ödemeyeyim. Peki şöyle düşünsek. Ben satmasam, kâr etsem, atıyorum 1000 dolarda kâr etsem, bunu da zamanı gelince satıp o 1000 dolardan %20 vergi ödesem 200 dolar, 800 dolar cebime kalsa olmaz mı? Niye zararına satayım ben şimdi durduk yere, değil mi? Yani. Ama yok işte, çünkü niye bir şey diyecekler? İlla bir şey demeleri lazım. Anladınız mı? İki, ne oldu? Her gün kar açıklayanlar, portföy paylaşanlar azaldı. Çünkü niye? İnanılmaz zarardalar. İnanılmaz. Bak. Benim bu şurada görüyorsunuz. %4.71 zarar. Şurada yuvarlak çiziyorum. İddia ediyorum. İddia ediyorum. Bu benim portföylerimden biri bu arada. Biri. 3 tane ayrı portföyüm var benim. Bu en günlük takip ettiğim. Yani şunun 3 hanesi de var bende. 3. Anlayan anlar. Şu benim tüm, yani benim en çok zarardaki portföyüm de bu. Bugün %9, %10'dan aşağıya zarar eden portföy olmaz. Çünkü birçoğu küçüklere, ortaları oynuyor. Büyüklere oynayan yok. Megalar şu anda daha iyi performans gösteriyor. Daha az düşüyorlar en azından. Ve kayboldular değil mi? Hiç kimse boğa değil artık. Hiç böyle 3 haneli, 3 rakamlı, 4 rakamlı. Ondan sonra hisseler konuşulmuyor. Hisse bulunmuyor mucizevi şekilde. CoreWeave yerden yere vuruldu bilanço skandalı sonrasında. Ki CoreWeave'in bilançosu kötü değil. CoreWeave sadece bir çeyrek öteleme yaptı. CEO'su çok kötü konuştu. Beceriksiz. Ondan sonra. Ama Nibisçiler falan var. Nibis ne olmuş? %6. 88 dolar. İyi bir alım fırsatı bu arada. Ben Nibis'i kötülemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bakın Nibis'i kötülemiyorum. Gayet de beğeniyorum. İyi bir CEO'su var. Süper olmayan, fena olmayan bilanço getirmesine rağmen konuşmasıyla hisseyi tuttu. Ama piyasaya beraber o da kaydı gitti. Çünkü niye? Sektörü olarak veri merkezlerine karşı bir şüphe var.
Bir de AI balonu köpürtülüyor. Ki bununla ilgili ben arkadaşlar birkaç gün peş peşe podcast yapacağım, merak etmeyin. Nvidia bilançosu çarşamba günü. Nvidia bilançosu akşamı canlı yayın yapacağım. Kafamda bir şeyler var. Yetişebilirsem YouTube, Twitter beraber canlı yayın da düşünüyorum. Çarşamba günü Nvidia bilançosu için Türkiye saati 11'de başlayıp gece 12-1'e kadar sürebilecek bir space düşünüyorum. Uzun bir gece olacak. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Yine döndü dolaştı bilanço sezonu ABD borsaları döndü dolaştı Nvidia bilançosuna bağlandı. Nvidia'yı kötüleyenler, Nvidia'yı yere vuranlara duyurulur. Bakın yarın cuma, cumartesi olmasa pazar günü duymaya başlayacağız. AI'nin geleceği, teknoloji hisselerin geleceği, Nasdaq'ın geleceği, borsanın geleceği Nvidia bilançosuna bağlı diyecekler. Yine o pick-up resmini göreceğiz. Meşhur klasik. Bunu duyan varsa Twitter'da bana yollasın, onu da ben de paylaşayım. Yine iş dönecek dolaşacak Nvidia bilançosuna gelecek. Nvidia kırıcı, yıkıcı bilanço getirirse eyvallah. Orta bilanço getirirse kırarlar piyasayı. Kötü bilanço getirirse yakarlar piyasayı moduna geleceğiz biz. Nvidia bilançosu ile ilgili yorumlarımı da hafta sonu yapacağım. Ama Nvidia zaten aslında geçtiğimiz haftalarda bilançosunun resmini açık açık bize gösterdi. Nvidia gösterdi. Nvidia AI'yi sadece yönlendirmiyor. Babası değil. Artık Nvidia AI'yi fonlamaya da başladı. Ama bunu acaba kendi işlerinde, yağlarında kavruluyorlar bir AI balonu hikayesi. Sonuç olarak uzatmayalım. Yarın future'lardan, vadelilerden göreceğiz gidişatı. Yarın da biraz dayak yenilebilir ama piyasa dönebilir. Bugünkü düşüşün hiçbir nedeni yok. Herkes kendine göre bir neden seçiyor. Likidite sorunu var diyen var. Hükümete güvensizlik var diyenler var. Fed'den ötürü diyenler var. Var babam var. Var babam var. Yani onun için şöyle söyleyeyim size. Yani bu tarz günlerde para nereye gider derseniz, büyük paralar kaydığı için bu paralar devlet tahvillerine gider. Hazine bonolarına gider. Daha sabit, daha garanti paralara doğru gider. Altın gibi güvenli limanlara gider. Altın gibi güvenli limanlara gider. Anlatabiliyor muyum? Güvenli hisselere doğru gider ki bugün pek giden hissede pek bulunmamış gibi gözüküyor. Ama benim gördüğüm para altın, gümüş gibi emtialara gidiyor ve hazine bonolarına gidiyor gibi geliyor.
Hazine bonolarına gibi. Onu kabul edelim. Ben umutluyum. Keşke daha fazla nakdim olsaydı diyorum. Daha fazla toplama yapardım. Ama her hisse değil. Seçici olurum. Yani Nvidia bence 186 gerçekten komedi. Celsius 44 komedi. İrenler, Galaksiler, Cifir'lar, Hutlar, Mu'lar, CLSK'lar, Mo, süper bir savunma hissesi, süper temettü gibi hisseler. Planet Lab, ben bilançoda kar aldım. Çok güzel para kazandım. 13 lira çıktı. 11.41. Yeni bilançosuna yine para kazanacağım. Bakın şimdiden söylüyorum. Nibis güzel fırsat. Bence CoreWeave de fırsat ama bakın CoreWeave de biraz Celsius gibi oldu. Şunla biraz kader birliği yaptığı gibi oldu. Aynı sektörlerde değiller ama yani CoreWeave diyemiyorum. CoreWeave eklenirseniz tamamen kendi riskim. Öyle söyleyeyim. Ben kendi riskim olarak eklerim. Onun için CoreWeave'u size bırakıyorum. Ben CoreWeave ile ilgili tweet paylaştım zaten. Ama neymiş efendim? YouTube'larda geç geç konuşuyorlar. Twitter'da konuşuyorlar. Altın bitti, soluklandı. Gördüğünüz gibi 4000 doları kırdı. Ne oldu? Bir gecede 4200 dolara geldi. Arkadaşlar böyle belirsizlik dönemlerinde bu altını çok düşük tutamazsınız. Şimdi fiziki altına panik yapıp satanlara geçmiş olsun. Benim gibi düştüğü zamanlarda 3900'lerdeyken altın alanda da hayırlı olsun. Bu kadar basit ya. Yani ben 3900'e düştüğünde fiziki altın aldım. Net. Şüphe bile etmedim. Alırken de bomboştu kuyumcular. Bakın bomboş. Hatta sohbet de ettim. Dedim ki nasıl gidiyor falan. Panik satışı var dediler. Herkes satıyor. Bomba değil mi? Yükselirken şimdi 4200'e gideyim yarın. Kuyruk var. 3900'den gidiyorum bomboş. Arkadaşlar bu kadar basit ya. Şu takip ettiğiniz kişilere dikkat edin. Rica ediyorum ya hepinizden. Bakın rica ediyorum. Böyle bir yorum yok. Vergiden ötürü satın, az vergi ödeyin. Zarardayım. Niye satayım? Hissenin çıkacağını biliyorum. Bu kadar basit. Son silkelemeler gibi geliyor bana. Bakın son silkelemeler gibi geliyor. Bugünlerde de ortada olmayanları iyi günlerde unutmayın. Bakın iyi günlerde de unutmayın. Bunu da söyleyeyim. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın akşam da yapacağım. İnşallah cumartesi pazar da podcastler yapacağım. Bol bol sohbet podcastleri yapacağım. Sizlerden ricam takip, yorum ve like'larınızı unutmayın. 1000 kişi olmayı bekliyorum. 1000 kişi olduktan sonra da yüzde de görüşeceğiz. Yani yüzde de uzun uzun sohbetlerimiz olacak. Kimseyle derdim yok. Sadece belli standartlar koydum. Onun üzerinden gidiyoruz. Ve bundan sonra daha net konuşacağım sizlere. Haberiniz olsun. Yani kar almak candır diye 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 sizlere kar almayı bir şekilde göstereceğim ve öğreteceğim diye umut ediyorum. Bakın umut ediyorum.
Çok kişi üzgün, çok kişinin ensesi karardı. Haklılar. Kolay değil. Para kolay kazanılan bir şey değil. Ama kolay kaybedilen bir şeydir. Bakın kolay kazanan, kolay kaybedilen bir şeydir. Son aylarda çok kişi türedi. Ama herkes doğru adres değil. Boğayken yorum yapmak kolaydır. Asıl ayıyken yorum yapmak. Tekrardan özetle söylüyorum. Teknoloji hisseleri çok yükselmişti. Ufak bir düzeltme iyidir, hayırlıdır. Şunu unutmayın. Bir, daha yılbaşı rallisi yaşamadık. İki, sonra yılbaşı yani Aralık ayında gerilemeyi de yaşamadık. Trump sıkışmış durumda. Demokratlar çok güzel politik olarak köşeye sıkıştırdılar bence. 3 tane önemli belediye kaybetti. Popülaritesi son anketlere göre çökmüş durumda. Bitcoin'deki düşüş Trump'a yazar. Yani Trump'ın bu arbeden kurtulması için Aralık ayında Fed'e faiz indirimi yaptırması lazım. Tekrardan piyasanın burnunu yukarıya çevirmesi lazım. Bitcoin'de 110 bin dolarlar seviyesine çekmesi lazım. Bunu nasıl yapacak? Bana sorarsanız bir aydır adam ortada yok. Nasıl yapacak hep beraber göreceğiz ama bir sonraki Kasım seçiminde kazanmak istiyorsa bunu hemen başlaması lazım gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Rica ediyorum takip etmeyi, eşinize dostunuza tavsiye etmeyi unutmayın. Unutmayın, her zaman söylüyorum. Hem X alemin hem YouTube alemin en orijinal, en hakiki içeriğini dinliyor olabilirsiniz. Bakın en hakiki. Çok açayım bu konuda. Yarın daha net konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Umarım süper bir cuma yaşarız ama 50-50'yim bu konuda, haberiniz olsun. Görüşmek üzere.